Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bir bölme işleminde bölümün basamak sayısının kaç olduğunu tahmin edeceğiz, bulacağız. Ve bölme işleminin sonucu yani bölüm yaklaşık olarak kaç olur? Bunu yaklaşık olarak nasıl hesaplayacağımıza bakacağız. İlk olarak bölümün basamak sayısının kaç olduğunu nasıl buluruz ona bakalım. Mesela burada 3227 sayısını 29'a bölmemiz istenmiş. Buna böldüğümüz zaman bölüm, çıkacak olan bölüm kaç basamaklı bir sayı olması gerekiyor. Yani bazen seçeneklerde bu işimize yarayabilir. Seçeneklerden bazıları 2 basamaklıdır, bazıları 3 basamaklıdır. Hemen eleme yapabilmek için sonucu tam olarak bulmadan hızlıca seçenek eleme yapabiliriz bu yöntemle. Hemen nasıl yapacağımızı anlatalım. 3227 sayımızı 29'a bölmemiz gerekiyor. Burada yapacağımız şey şu. Burada ne yapıyoruz? 3'ün içinde 29 yok. 32'nin içerisinde 29 var dediğimiz anda 32'yi bir grup sayıyoruz. Yani arkadaşlar burayı bir basamak olarak alıyoruz. Yani bu buradan bir basamak gelecek anlamına gelir. Şundan bir basamak gelecek ve şuradan bir basamak gelecek. Yani bu işlemin sonucu toplamda 3 basamaklı bir sayı. Yani bölme işlemini yapmamıza, sonucunu bulmamıza gerek kalmıyor. Eğer sadece basamak sayısıyla alakalı bir durumumuz varsa, eleme yapmamız gerekiyorsa. Yani bunu bir grup alıyoruz. Bunu yine bir tane, bunu da yine bir tane olarak alıyoruz. Toplam 3 basamaklı bir sayı olmuş oluyor. Hemen şuna bakalım. 3272'yi 45'e bölersek kaç basamaklı bir sonuç elde ediyoruz? Buna bakacağız. Burada da arkadaşlar hemen bölme işlemimizi yapalım. 3'ün içerisinde 45 yok. 32'nin içerisinde 45 yok. 327'nin içerisinde 45 var. O yüzden burada 327'yi grupluyoruz arkadaşlar. Bu buradan bir grup olarak karşımıza çıkıyor. Buradan da yine bir tane de bu, toplam 2 basamaklı bir sonuç, bir sayı elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Buraya gelelim. 42.876 sayısını 875'e böldüğümüzde bölüm kaç basamaklı olur? Bakıyorum. 4'ün içerisinde yok. 42'nin içerisinde yok. 428'in içerisinde yok. 4287'nin içerisinde var. Dolayısıyla 4287'yi ben burada bir basamak olarak alıyorum. Yani buradan bir basamak gelecek. Buradan da yine bir basamak gelecek. Yani baktığımız zaman toplamda 2 basamaklı bir sayı elde etmiş oluyoruz bölüm olarak. Buna bakalım son olarak.
876.623 sayısını 327'ye böleceğim. 8'in içerisinde 327 yok. 87'nin içerisinde de yok. 876'nın içerisinde 327 var. Dolayısıyla 876'yı ben bir basamak olarak alıyorum. Bir basamakta bu, bir basamakta bu, bir basamakta bu. Yani toplam 4 basamaklı burada bir bölüm elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. 4 basamaklı bir sonuç burada bizim çıkacak. Bu kalanlı olur veya kalansız olur. Burada 4 basamaklı bir sayı elde edeceğiz anlamına geliyor. Hemen şöyle hesap makinesiyle bir kontrol yapabiliriz arkadaşlar. Hesap makinemizi açalım. Burada hesap makinemiz. Şimdi şöyle dursun. Buradaki 3227'yi, bakın 3227'yi bölelim 29'a. 29 eşittir diyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi tabi bu kalanı bırakmadığı için, kalansız bölmeye çalıştığı için virgülden sonraki kısmını da yazıyor. Ama bizi ilgilendiren kısım şurası, yani kalanlı bir bölme işleminde. Burada demek ki 111 çıkması gerekiyormuş arkadaşlar. Bakın 3 basamak. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuna bakalım. 42.876 sayısını bölelim 875'e. Eşittir diyelim. Bakın 49. 2 basamaklı bir sayı çıktı. Yani burada 2 basamak olacak. Bir de son olarak şunu yapalım. Sonuncuyu. 876.623 sayısını 327'ye bölüyorduk. 327 eşittir dediğimiz zaman bakın 2680, yani 4 basamaklı bir sayı elde etmiş oluyoruz. Burada 4 basamaklı bir sayı çıkması gerekiyor. Peki arkadaşlar, biz bu yuvarlama işini nasıl yapacağız? Bu tahmin olayını nasıl yapacağız? Burada durum çarpmaya göre birazcık farklı. Aynı olan yerleri de var, farklı olan yerleri de var. Şimdi burada 735 ve burada 21. Şimdi bunları genelde işte en yakın onluğa, en yakın yüzlüğe yuvarlayarak bu işi yapabiliriz. Mesela 735'i yüzlüğe yuvarlarsak 700 yapar. 21'i onluğa yuvarlarsak 20 yapar. Zaten bölme işleminde sondaki sıfırlar şu şekilde gidiyordu. 72'ye böldüğüm zaman cevap 35, yani tahmini sonuç 35 civarında bir şey çıkması gerekiyor diyebiliriz. Hemen alttakine bakalım. Alttakinde de mesela 323'ü 300'e yuvarlayabiliriz. Yüzlüğe yuvarladığımız zaman onluk olarak bunda onluğa yuvarlamamız gerektiği zaman 19'da 20'ye yuvarlayacağız mecbur. Daha sonra bu sıfırla bu sıfırı sildiğimiz zaman 30'u 2'ye böleriz. Yani yaklaşık olarak bu işlemin sonucu da 15 civarlarında bir şey çıkıyor olması lazım.
Buna bakalım. 928'i 100 ile yuvarladığımız zaman 900 yapıyor. 32'yi 10'luğa yuvarladığımız zaman 30 yapıyor arkadaşlar. Daha sonra burada 900'ü 30'a böldüğümüz zaman ne yapıyor? 900'ü 30'a böldüğümüz zaman birer sıfır gidiyor. 90'ı 3'e böldüğümüz zaman geriye 30 kalıyor. Yaklaşık olarak demek ki sonucumuz 30. Ama şurada şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela burada normalde en yakın binliğe yuvarladığımız zaman burası 1,5 olduğu için bunu 2000 diyeceğiz. Bunu da 10'la yuvarlarsak 40 diyeceğiz. Birer sıfırını atacağız. 200'ü 4'e böldüğümüz zaman sonuç ne çıkacak? 50. Ama burada tabii ki şimdi bu 1500, bu 2000, yani aralarında aslında bayağı bir fark var. Dolayısıyla bizim burada bulduğumuz tahmini sonuç aslında bu aradaki farktan bayağı bir farklı, yani çok farklı. Dolayısıyla burada şöyle bir yolda izleyebiliriz. Şimdi bunu şuradaki sayıya göre aslında birazcık yuvarlamak lazım. Bizim de yani daha yakın bir sonuç elde edebilmek için. Mesela bizim sayımız 1517 idi. Diğer sayımız 41. Bunu yuvarlayacağımız şey 40 zaten. Bunu 40 üzerinden düşüneceğiz. Şimdi bunun sonunu da zaten yuvarladığımız zaman sonu sıfırlı bir şey olmuş olacak. Peki şu tarafı nasıl değiştireceğiz? Nasıl bir yuvarlama yapalım? Burada da şöyle buradaki sayıyı gözeterek bir yuvarlama yapabiliriz. Yani ben bu sıfırla bu sıfırı zaten sileceğim, atacağım. Yani şuradaki sayı 4'e bölünebilen bir şey olursa benim işime yarar. 4'e bölünebilme kuralı arkadaşlar neydi? Sayının son iki basamağı 4'ün katı olan bir şey olması yetiyordu. Şimdi zaten baktığımız zaman 52 4'e bölünebilen bir şey. 51 bölünmüyor ama 52 4'e bölünebilen bir şey. O zaman ben bunu şu hale getirsem 1520 bölü 40 şeklinde getirsem arkadaşlar zaten bunlar birbirini götürecek. 152'yi de buradan 4'e böldüğümüz zaman biz tahmin sonucumuzu bulmuş olacağız. 152'yi de 4'e böldüğümüz zaman buradan 38 gibi bir değer çıkıyor. Yani aslında bakın 50 ile 38 arasında bayağı bir fark var. Ama tabii şunu da yapmak lazım. Yani bu 152'yi kafadan 4'e bölmek de çok da kolay bir işlem değil. O yüzden biz hızlı hızlı bir cevap bulmak istiyorsak şu yöntemi uygulayabiliriz. Ama daha net, daha yakın bir cevap bulmak için de bu yöntemi kullanabiliriz. Alt tarafa geçtiğimiz zaman bakın buralarda hiç sorun olmamıştı. Zaten aşağı yukarı sayılar birbirine bölünebilen şekildeydi ama burada bu yöntemi de kullanabiliriz. Daha net, daha yakın sonuç bulmak için. Burada da 480 bölü 32 diyor. Mesela bunda da şöyle yapabilirsiniz. Normalde bunu işte yuvarladığınız zaman 500 olacak.
Bunu yuvarladığınız zaman 30 olacak ama siz burada 500 birer sıfır atsanız da 50'yi 3'e tam olarak bölemeyeceksiniz. Dolayısıyla burada şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten baktığınız zaman buradaki 32 zaten 30'a yuvarlanacak, o belli. 480 zaten 30'un bir katı. Yani şu sıfırları attığımız zaman 48'i 3'e böldüğünüz zaman cevap 16 çıkıyor. Yani bunu herhangi bir şeye yuvarlamanıza gerek kalmıyor. Yani her zaman arkadaşlar bütün sayıları yuvarlayacağız da öyle sonuç bulacağız diye bir şartımız yok. Burada da yine bunu 350 yuvarladığımız zaman yaklaşık olarak 400'dür diyebiliriz. 21'de 20'ye yuvarlayabiliriz. Böldüğümüz zaman birer sıfırını attım. 42'ye böldüm. Yaklaşık olarak da bunun cevabı 20 diyebiliyoruz arkadaşlar. Burada da aşağıdaki işlemlerden hangisinin yaklaşık sonucu 80'dir diyor. Şimdi hemen bakalım. Mesela birincide bunu zaten 20'ye yuvarlayacağız. Bunu da 20'ye bölünebilecek bir hale getirirsek yani 1200 civarında bir değeri var. Yani illaki bunu işte 1000'e yuvarlayacağım diye bir zorlamaya girmek yanlış olur. 20'ye bölünebilecek hale yuvarlasak yeterli. Zaten bunu da şu en yakın yüzlüğe yuvarlarsak 1200 yapıyor. Bu sıfırla bunu atabiliriz. Buradaki 120'yi de 2'ye bölersek sonuç 60 çıkar. Yan tarafa geldik. Bunu şurada 8 olduğu için en yakın yüzlüğe yuvarlarsam 1600 yapar. Bu da 40'a yuvarlanır. Bu sıfırla bunu attık. 160'ı 4'e bölersem cevap 40 çıkıyor. Bu tarafa geldim. Bunu 3600 diyorum. Neden öyle diyorum? Çünkü bunu yuvarladığım zaman 40 olacak. 40'a bölünebilen bir hali bu. Bununla bunu attık. 360'ı da 4'e bölersem arkadaşlar 90 çıkıyor. Bu tarafa geldim. Bu tarafta da 27'yi yuvarladığım zaman 30 yapacak. Bu 2376'yı da yuvarlarsam en yakın yüzde 2400 yapacak. Bu sıfırla bunu attım. 240'ı da 3'e böldüğüm zaman yaklaşık olarak cevabımız 80 olarak bulunuyor. Cevabımız Denizli. Son olarak bu sorumuza bakalım. Burada da bir bölme işlemi vermiş. 3565'i 32'ye bölmek istemiş. Yandaki işlemin sonucunu tahmin etmek için Hanife ve Hüseyin aşağıdaki yöntemleri kullanmıştır diyor. Şimdi Hanife ne yapmış? Bölünen sayıyı, yani bunu en yakın yüzlüğe, bölen sayıyı en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin sonuca ulaştım diyor. Bölünen sayıyı en yakın yüzlüğe yuvarlarsak burası 6 olduğu için bunu bir arttıracağım. Yani 3600 olacak. Bölen sayıyı en yakın onluğa yuvarlamış. Yani bu da 30 olacak arkadaşlar. Bununla bunu sildiğim zaman 360'ı 3'e böldüğümde cevap 120 çıkıyor.
Peki Hüseyin ne yapmış? Hem bölünen hem de bölen sayıyı en yakın onluğa yuvarlayarak. Yani bunu en yakın onluğa yuvarlarsam arkadaşlar bu 5 olduğu için bunu bir tane arttırmam lazım. Yani 3570 olması lazım. 3570'i bunu da onlar basamağına yuvarlamış en yakın onluğa. O da yine 30 olacak. Sondaki şu 2 sıfır atarsak arkadaşlar hemen bölme işlemimizi yapalım. 3'ün içinde şu bir defa 3, 0, 5'i indirdim. 5'in içinde şu bir defa 1 kere 3, 3, çıkardım 2. 2'nin yanına 7'yi indirdim. 27 içerisinde 3, 9 defa 9 kere 3, 27, çıkarıyorum 0, 0, yani 119 çıkıyor. Birinde de 120 çıkıyor. Yani aralarındaki fark, buldukları sonuç arasındaki fark 1 oluyor. Cevabımız Adana.